Tricity üç yüz Orjinal soketli Amerikan park, alt sis farlarımız, polis sirenimiz, Hella kornamız. Mod değiştirelim. Değiştir. Değiştir. Tekrar değiştir. Değiştir. Tamam, kalsın böyle. Telefon tutucusu. Yine orijinal soketli uçak kanadı stop çakar. L E D reflektör bu, motor, bu motosikletimize de uygulanmıştır. Frene basalım. Bırak. Tekrar basalım. Müşterimize hayırlı olsun. Güle güle kullansın.